Merhaba arkadaşlar. Versiyon üç modelimiz. Gücü ne kadar fazla? Diğer alan taramalara göre gücü ne kadar fazla? Size onu göstereceğim. Anten çıkışlarından hoparlöre bağladık. Hoparlörde frekansı dinleyebilirsiniz. Frekansı arttırıyorum. Gücü arttırıyorum pardon. İyi mi? Bayağı güçlü değil mi? Gördüğünüz gibi alan taramanın gücü aşırı derecede arttırılmış bir halde sizlere sunuyorum. Bir de frekansı da değiştireyim. Arkadaşlar şimdi size frekanslı alan tarama cihazımızın gerçekten frekans ürettiğinin ispatını. Evet, alan tarama cihazımızdaki frekanslı antenlerden çıkan frekansı kablo vasıtasıyla multimetremize getiriyoruz. Şu an gördüğünüz üzere yüz hertz. Evet, cihazımızdaki frekansı arttırıyoruz. yüz on yedi, yüz on yedi. Arttırmaya devam edelim. Ekran netleşsin, odaklansın. yüz otuz üç hertz. yüz otuz üç hertz. Devam edelim biraz daha. yüz doksan iki hertz. yüz, pardon. yüz elli iki hertz. yüz elli iki hertz. Şöyle ikisini de aynı anda çekeyim. Evet arkadaşlar, bu video alan tarama cihazımızın gerçekten frekans ürettiğini ve gücünün ne kadar yükselttiğimizin ispatıdır.